Mal gibi oynuyor ya. Sikeceğim bunların anasını ya.
Bekle sen orada beklesene.
Yakın yakın yakın.
Dur dur dur.
Bir tane side arkası var. 47 yemiş bu arada o. Reis.
Şansın yok.
Çok iyi.
Dur süper ultini de atıp gidiyor işte.
Spike yerinde.
Hadi içine.
Geri sayım başladı.
İleriyi tarıyorum. Buldum.
Yani gördüğün adam vur bari amına koyayım, gözümün önündeki adamı da vuramıyorum ya.
Bir düşman kaldı.
Phoenix burada. Daha git, daha git.
Şok oku.
Biri side'da.
Şok oku.
Girdi girdi girdi.
O kadar.
Bakarken ona vur.
Reyna pardon kanka.
Spike yerleştirildi. Bir düşman kaldı.
Çok güzel.
Yok. Kaçın bence.
Long'una bakıyorum ben.
Görüldüler.
Spike B'de düştü.
Spike B'de.
Ağır sızmış olabilir.
Bir düşman kaldı. Üçü gitti. Son 30 saniye.
AFK'm bir baksana.
Spike A'da düştü.
Sonlarına
Bir düşman kaldı.
Hedefi çekiyorum.
Tam çekiyor çekiyor.
Çektim lan çektim.
Daha yukarıda adam.
Spike A'da.
E orada ne?
Ayakta kalan son oyuncu.
İleriyi tarıyorum. Bana avcı derler.
Bir düşman kaldı.
Mükemmel.
Tek tabanca.
Avcıdan av olmaz.
Görüş sağlıyorum.
A var.
Buldum.
55
A'da düşman var.
Şok oku.
Kanka bir tık geri oynasana.
Daha değil.
Düşman var. A'da
Geliyor, geliyor.
Yavaşsın.
Gitti.
55
Spike A'da düştü.
Kör ikisi de.
Spike A'da.
Bir düşman kaldı.
Yenildi.
Şerif.
Allah ben de olsa ben atardım da.
Bu var amına koyayım yani. Bu ne kanka?
A'da düşman var.
Geliyor.
Götleri yerse gelsin amına koyayım bırak.
Yakala.
Yani kırsın gelsin.
Görüş sağlıyorum. Görüldüler. Kaçış yok.
Bir düşman kaldı.
Drone gönderiliyor. Takip.
İşaretledim.
Helal.
Kanka burada öyle bitir.
Görüş sağlıyorum.
B.
Mid. Mid var. Mid 1 ya da 2.
Uç bakalım.
2 büyük ihtimal.
Ya direkt tek attı ya.
B B B B B B var bir tane, B var bir tane.
Bir düşman kaldı.
Silah aldı.
Spike bende.
Spike ortada düştü.
Sağında soba sağında.
Şurası. Şurası.
Bitti.
Ayakta kalan son oyuncu.
40.
Düz 20.
Biri artta.
Tamam kaç kere?
Bak canlarınız az, ölmeyin.
Şok
Bekle bekle. Spike'a şey attım ya. Trap attım.
Şok
Yakalanırsın.
Gizlice bakmak yok.
İleriyi tarıyorum.
Yakın girdi. 80 vurdum Sova'ya.
Ayakta kalan son oyuncu.
Buldum.
Bir düşman kaldı.
80.
Tek tabanca.
Madem oynamak
İleriyi tarıyorum.
Ulti açıldı kanka.
Oka bak Allah'ım.
Göster gücünü ufaklık.
Drone gönderiliyor.
Sova gene aynı yerinde.
Düşman
İşaretledim.
Güzel.
Öldürdüm.
Geliyor.
Pofuduk tarlası.
Düşman yer.
Spike yerinde.
Dolduruyorum.
Ben bu sefer site'deyim bak.
Kanka City var. City var.
Kanka bıraksana.
Tamam. Ultim hazır.
Bir düşman kaldı.
Art herhalde. Art var.
Görüş sağlıyorum.
Spike A'da düştü.
Şok oku.
Bir düşman kaldı.
Etkisiz.
Three, three, three.
Şurası.
Three, three, bro. Bir düşman kaldı.
Sus artık.
Spike B'de düştü.
Karşımızda kimse kalmadı.
Ayakta kalan son oyuncu. Spike A'da düştü. Bir düşman kaldı.
Buraya kadar.
Tek tabanca.
Asla vazgeçme.